İki öğrenci bir dilenci, bizim burada böyle abi. Çaktırma ha mesela yani, bu dünya fani ölüm ani. Bakma bana öyle baby, sanıyorsun kendini lady. Pardon çıkaramadım seni, acaba senin ismin neydi? Egolar tavanda yok beyni, ayrılınca hemen Furkan Bey mi? Sen de yalansın unuttum seni, sana da goodbye kus beyinli. Arama beni sevmem seni, bırak pesimi ay deli. Bir de seviyormuş beni, İnanmam artık şeytan seni. Gel bili bili tavuk misali, duydunuz mu? Ey ahali cepte yok hiç. Money money kartta var hep. Gani gani arama beni sevmem seni, bırak pesimi ay deli. Bir de seviyormuş beni, İnanmam artık şeytan seni. İnanmam artık şeytan seni. Bir de seviyormuş beni. <laughs> İki öğrenci bir dilenci, bizim burada böyle abi. Çaktırma ha mesela yani, bu dünya fani ölüm ani. Bakma bana öyle baby, sanıyorsun kendini lady. Pardon çıkaramadım seni, acaba senin ismin neydi? Acaba senin ismin neydi? Ben Adanalı Furkan. Hadi bakalım.